Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki nokta dokuz güncellemesi ne zaman geliyor tahmini geliş tarihinden bahsedeceğim. Aynı zamanda iki nokta dokuz yenilikleri neler, hep beraber beta görüntülerini inceleyeceğiz. Göstereceğim görüntüler oyunun beta sürümüne aittir. Oyunun nihai kalitesini temsil etmemektedir. Tahmini güncelleme tarihi altı Kasım ile on iki Kasım tarihleri arasında. Şu an için beta'da Erangel'da modun geleceği gözüküyor. E, Live ya da Vikendi'ye mod da gelebilir. Şu an için Erangel haricinde başka haritada mod gözükmüyor. iki nokta dokuzda ne gibi yenilikler var derseniz oyun içerisinde araç ve silah seslerini kısabiliyorsunuz. Birazdan onu deneyimleyeceğiz. E, rengeyi var. E, rengeyi ile e, gidebiliyorsunuz. İki kişilik. E, arkaya kızak bağlarsanız uçabiliyorsunuz. Ve uçarken arkaya geçip e, sıkabiliyorsunuz. Yani drive-by yapabiliyorsunuz. E, roket atar var. Roket atarla takım arkadaşlarınızı ya da rakibinizi kardan adam yapabiliyorsunuz. Snowboard eklendi. Snowboard'u da e, suda da kullanabiliyorsunuz. E, yüksek bir yerden aşağı doğru inerken de kullanabiliyorsunuz. Düz zeminde berbat. Bir de ufak ufak kardan adam yoldaşları var. Maç içerisinde ufak ufak kardan adam yoldaşlarıyla gezebilirsiniz. Emoji slotu çoğalmış. Bunu da deneyimleyeceğiz. Aynı zamanda Metro ve WoW'da da bazı yenilikler söz konusu. Şimdi bakın burada beta testindeki yeni içerikler diye de belirtilmiş. Ee, yeni Karlık Köy. Modun ismi Karlık Köy olarak geçiyormuş. İki ayrı yer var. Ana festival Stalber kısmında. Stalber kısmına indiğinizde canlanma kartını elde edebiliyorsunuz. Birazdan beta'dan görüntüleri de inceleyeceğiz. Metro güncellemeleri bu şekilde gözüküyor. Metro'daki sırt çantası ön ayarlı mühimmatlar eklendi. Yeni arbaletteki stratejik barut ekipmanı eklendi. Yeni Chapter on yedi koleksiyon eşyaları eklendi diyor. Şimdi gelin beta'da deneyimleyelim yenilikleri. Ana festival alanı burası. Stalber. Şu turuncu yerler ufak yerler. Bu festival yerleri, şu turuncu yer ve Stalber kısmındaki birebir Vikendi anımsatıyor. Stalber kısmına indiğinizde haritada kaç kişinin olduğunu görebiliyorsunuz. Ee, ve haritayı açtığınızda Vikendi haritası bizleri karşılıyor. Bakın bu şekilde inerken de canlanma kartını kazanıyoruz. Festival alanında haritayı açtığımızda bu şekilde Vikendi haritası bizleri karşılıyor. Bölgedeki oyuncu sayısını da görebiliyoruz. Festival alanını incelediğimizde güzel dekorasyonlar eklenmiş. Vikendi haritasını anımsatıyor. E, haritayı açtığımızda direkt Vikendi haritası bizleri karşılıyor. Bölgedeki oyuncu sayısını da görebiliyoruz. E, çam ağaçları var. Süslenmiş. Bu süsleri kırdığımızda lootlar kazanıyoruz. Bir de e, bu şekilde teleferik mi desem, kaydırak mı desem öyle şeyler eklenmiş. Şimdi öncelikle süzülmeyi deneyelim.
Belirli bir platformu yok. Tam süzülme kısmının alt kısmına geldiğinizde süzülme butonu çıkıyor. Şu an için bu şekilde gözüküyor. Beta sürüm oyunun nihai gerçek kalitesini temsil etmemektedir. Bu görseller tamamen beta'ya aittir. Oyun değişik yapma hakkını gizli tutar. Bakın bu şekilde gözüküyor. Gayet güzel bir yenilik. Şimdi gelelim ağaçtaki lootlara. Bakın hediye paketlerine sıktığımızda böyle lootlar fışkırıyor. Ee, bu ağaçlar hem turuncu yerde hem de ana Stalber bölgede yer alıyor. Şimdi diğer bölgeye indiğimizde de böyle küçük evler bizleri karşılıyor. E, tam orta kısımda böyle bir kaya var. Bu kayayı parçaladığımızda snowboard ve e, kardan adama rakiplerimizi ve arkadaşlarımızı dönüştürebileceğimiz silah çıkıyor. Şu an için e, değişik isimlerde gözüküyor. Snowboard'u ve bu şeyi alalım, roket atarı. Şöyle etrafı da inceleyelim. Bakın bu şekilde bir kardan e, tema gerçekleştirilmiş kış moduna özel. Gayet de güzel gözüküyor. Geyik iki kişilik. Kızakla birlikte kullandığınızda uçabiliyorsunuz ve uçarken yer değiştirip drive-by şeklinde rakiplerinizi vurabiliyorsunuz. Kızak bu şekilde rastgele yerlerde çıkıyor. Kızağı da başlı başına e, geyiksiz kullanabiliyorsunuz. Geyikle birleştirdiğinizde uçuyorsunuz. Gayet güzel olmuş. Sizce uçan geyik nasıl, yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdi rakiple deneyelim kardan adam olmayı. Bu buz roketini festival yerinden alıyorsunuz. Bakın vurdukça kardan adam oluyor. Bu şekilde. Ve bu şekilde de öldürebilirsiniz rakiplerinizi. Yeni roketle de rakiplerinize hasar vererek öldürebiliyorsunuz. Rengeyi benzinli olarak gözüküyor ancak e, benzinliğe girdiğimizde benzin dolduramıyoruz. Stalber tepesine çıkarken şöyle manzarayı da inceleyelim. Gayet güzel kuzey ışıkları gözüküyor. Ya gayet güzel gözüküyor. Beta'da böyleyse global sürümünü düşünemiyorum bile. Mükemmel olmuştur. Ya da olacaktır. Gayet güzel. Ana festival yeri şu an için sadece Stalber'da. Stalber'daki yere indiğimizde canlanma kartı kazanıyoruz. Haritanın bazı yerlerine böyle değişik yapılar eklenmiş. Şu an için bunların içerisinde ne loot var ne de içerisine tam anlamıyla girebiliyoruz. Ee, bilmiyorum bu nedir. Bir de haritada üç tane turuncu yerleşke var. Bu yerleşkelerde ufak loot yerleri. Dediğim gibi snowboard ve e, buz roketini de oradan buluyoruz. Bir de haritanın böyle farklı yerlerinde ufak ufak yoldaşlıklar var. Bunları aktifleştirdiğinizde maç boyunca kullanabiliyorsunuz. Yanınızda böyle geziyor. Bir de böyle büyük bir kardan adam var. Şu an için bunun amacı nedir belli değil. Beta'da lobi değişiklikleri söz konusu. Bakın şöyle bir yer eklenmiş. Bastığımızda böyle bir slot gözüküyor. Lobi videoları çekiminde kolaylık olacaktır bu yenilik. Şu an için temada bu şekilde gözüküyor. Karlık köy olarak geçiyor. Silah ve aracın sesini kısabiliyoruz. Bir yeni özellik daha eklenmiş. Varsayılan taşınan yakın dövüş silahı diyor.
Ta- çatışmaya giderken ya da canlanırken otomatik olarak taşınan yakın dövüş silahı diyor. Pala ya da hançeri seçebiliyorsunuz. Yani hangisiyle doğmak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Pala mı hançer mi? Bu da çok güzel olmuş. Hançeri seven de var, sevmeyen de var. Aynı şekilde palayı da. Siz hançeri mi seviyorsunuz, palayı mı seviyorsunuz? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. iki nokta sürümü karlı tema olacak. Buz Festivali'ne benziyor. iki bin yirmiye geri dönüş denilebilir. Oldukça geniş bir alana yayılan ve bol miktarda malzeme içeren Kar Festivali tema alanı mevcuttur. Ayrıca tüm kasaba oyuncuların hızlı bir şekilde hareket etmesine olanak tanıyan raylar göreceksiniz. O rayları da denetlemiştik. Zaten az önce inceledik. Ayrıca bazı yeni ateşli silahlar ve araçlar da bulunuyor. Yeni ateşli silahların hali hazırda kar yağını oluşturma, düşmanlarını kardan adama çevirme ve su yüzeyini dondurma gibi özellikleri bulunuyor. Yeni araçlar arasında şarj edilebilir snowboard ve bir takım aracı, yani uçan rengeyi gözüküyor ve gökyüzüne çıkabileceğimiz bir kızak ve rengeyi gözüküyor. Ayrıca eğlenebileceğimiz kar unsurları da mevcut. Metro Royale'de de bazı yenilikler bulunuyor. Taktik barut aracı, ek olarak sırt çantasında yeni önceden ayarlanmış ekipmanlar da mevcut olduğundan artık hazırlık yapmak için çok fazla zaman harcamanıza gerek kalmayacak. World of Wonder'da da iyileştirmelerin yanı sıra bir saklambaç oyun şablonu da mevcut. iki nokta dokuz tema görseli bu şekilde. Görseller için P U B G Mobile ve P U B G Mobile Türkiye yetkililerine çok teşekkür ediyorum. iki nokta dokuzda uçan rengeyi ve kızak var. Rengeyi ile e, gezebilirsiniz. Aynı zamanda kızağı bularak birleştirip uçabilirsiniz. Kardan adam yapma özelliği bu rokete mahsus. Rakibinizi ya da takım arkadaşlarınızı kardan adam yapabilirsiniz ve su yüzeyini dondurabilirsiniz. Bir de snowboard'umuz var. Snowboard'da da dediğim gibi yukarı çıkarken zorlanıyor ancak aşağı doğru inerken gayet de hızlı bir özellik. Metro Royale için de böyle bir görsel mevcut. Taktik barut aracı. Yani Metro Royale'de